Oh be, ne güzel bir gün. Sessiz, sakin, arayan soran da yok. Rafet mesaj atmış. Bakmasam mı acaba? Şu huzurlu günümün keyfini çıkarsam. Ya da yok ya bakayım. Ya başına kötü bir şey geldiyse. Bakayım en iyisi. Ne yazmış? Kemal, senle acil buluşmam lazım. Söyleyeceğim şeyler var. Her zamanki yerimize gel. Ne diyecek acaba? Gidip bakayım. Rafet, ne oldu? Niye beni apar topar buraya çağırdın?
Kemal, hani sen bana büyü yapılmışım gibi hissediyorum diyordun ya.
Evet, ne olmuş?
İşte sana bir büyücü buldum.
Nerede?
Arkamda.
Merhaba evladım.
Merhaba teyze, siz büyücüsünüz değil mi?
Evet, öyleyim.
Süper. Ben de büyücü arıyordum.
Büyü mü yaptırmak istiyorsun kendine?
Hayır, ne büyüsü? Üzerimde büyü olup olmadığını yoklamak istiyordum.
O zaman bunu öğrenmek için sana büyü yapmamız gerekiyor.
Bunun bir zararı olmaz değil mi?
Yok kuzum, bir zararı yok.
İyi o halde, büyüye başla.
Gel otur yanıma.
Evet teyze, oturdum yanına.
Evet, şimdi sus. Konuşma ki büyümü hayata geçireyim.
Tamam.
Başlıyorum. Leikka Lükka, Oportuş Varanakalis, Yoromun Pestiyogor, Ranti Elez Mevsut, Ranti Elti, Mevsuga, Zaporta Zer, Mentil Abuş.
Bitti mi?
Evet.
Gerçekten de kendimde bir değişiklik hissettim.
Büyülerinden kurtuldun.
Teşekkürler teyze. Selam anne.
Selam oğlum, nasılsın evladım?
Sağ ol anneciğim, çok iyiyim.
Ay, o da ne? Kitabım yırtıldı. Şimdi ben ne okuyacağım?
Vah vah annem, üzüldüm. Emre, oğlum.
Baba, ne oldu?
Benim telefonumu gördün mü?
Hayır, görmedim.
Ya, nerede bıraktım acaba? Sen telefonunla beni arar mısın?
Arıyorum. Aa, o da ne? Telefon çalışmıyor.
Ne demek telefon çalışmıyor?
Basbaya, çalışmıyor işte.
Allah Allah. Bugün bu iki oldu evde uğursuzluk olduğu. Allah üçüncüden korusun.
Baba ne konuşuyorsun orada?
Yok bir şey oğlum. Aa, bu da ne? Telefonum cebimdeymiş. Telefonumla aramana gerek bile kalmadı. E, en iyisi ben gideyim. Of, çok açım ya, Nazan. Hadi bir şey hazırla da yiyelim. Çok acıktım.
Buzdolabı orada Kemal. Git yemeğini kendin yap.
Neden sen yapmıyorsun?
Çok yorgunum o yüzden.
Niye yorgunsun?
Sabahtan beri her işinizi yapıyorum. Ben yorulmayayım da kim yorulsun?
Nazan tamam. Sinirlenme karıcığım. Ben kendi yemeğimi kendim yaparım. Bu da ne? Buzdolabının kapısı koptu. Ama bu nasıl olur?
Hemen dışarı çık Kemal.
Baba, bu diziyi hayla mı izliyorsun sen?
Hakan diziden çıkana kadar izleyeceğim diziyi.
Bu Hakan ölmedi mi ya?
Yok. Aa, televizyon kapandı.
Nasıl ya? Yine mi uğursuzluk başladı? Bu iş hiç hoşuma gitmedi benim. Sabahtan beri elimi neye atsam, neye yakınlaşsam bozuluyor. Ne yapacağım böyle?
Ara yerde benim telefonumu da bozdun baba.
Ben ne yapayım evladım? Benim suçum mu uğursuz olmak?
Peki sen ne yaptın da bu hale geldin?
Bilmem. Hatırlamıyorum. Dur, dur. Şimdi hatırladım. Bir büyücünün yanına gitmiştim Rafet'le. Kadın benim büyülerimi içimden atmak için bir büyü okudu bana. Kesinlikle yanlış şey okumuş bana.
Peki ne yapmayı düşünüyorsun?
Yarın Rafet'le görüşeceğim. O kadını bulmak zorundayız.
Ben de seninle geliyorum.
Hayır Emre. Üzgünüm ama bu macerada sana yer yok. Başka sefere artık.
Of.
Rafet.
Ne oluyor Kemal? Niye beni buraya çağırdın?
O büyücü kadın nerede yaşıyor?
Bilmiyorum. Ben onu sokakta bulmuştum.
Sokakta bulduğun kadının yanına mı götürdün beni?
Evet de, ne olmuş ki? Niye büyücüyü arıyorsun?
Telefonuna bak. Anlarsın.
Aa, telefonum çalışmıyor.
Kadın bana uğursuzluk büyüsü yapmış. Neye yaklaşsam bozuluyor. Topluma uğursuzluk yayıyorum.
Vah vah canım kardeşim. Ben böyle olacağını bilemedim.
Neyse artık. Olan olmuş. Senin bir suçun yok.
Nasıl bulacağız peki bu kadını?
Ben Ekrem Bey'in yanına uğrayacağım.
Ben ne yapayım?
Sen de o kadını sokakta ara.
Tamam.
Ekrem Bey, size bir işim düştü.
Şaşırdık mı? Hayır.
Birini bulmanızı rica edecektim sizden.
Yoksa Nazmiye Hanım kayıp mı oldu?
Yok, ne kayıp olması. Allah korusun.
Tüh.
Büyücü bir kadın var. Onu bulmak lazım.
Dur bir bilgisayarı açayım. Ne oldu buna? Bilgisayar çalışmıyor.
Eyvah. Benden kaynaklı o. O kadın yüzünden.
Tüm sinirimi bozdun. Çıkar mısın dışarı?
Bu kadın hiçbir yerde yok ya. Bakmadığım bir tek burası kaldı. O da ne? İşte orada. Buldum. Hemen Kemal'i aramalıyım.
Sen.
Aman, yakalandım.
Bana ne büyüsü yaptıysan çabuk boz şunu.
Evladım, dur yavaş, bozacağım tamam.
Niye böyle bir şey yaptın ki zaten?
Yanlışlıkla yapmışım herhalde. Okumaya başlıyorum. Leika, Noste, Mels, Epturef, Nelonlada, Zaverbern, Sandi Eneti, Mendi Eteti, Kepti Ref Ref.
Umarım kurtulmuşumdur artık büyüden. Oh be, insanın evi gibisi yok valla.
Baba, yine eve geldin telefonu bozdun.
Ne demek telefonu bozdum?
Büyün yüzünden bozuldu işte.
Büyüm yüzünden mi? Olamaz. Hayır.